Crytpo RoCCo YouTube kanalına hoş geldin. Launchpad'ler, NFT'ler ve gelecek vadeden tüm kripto projeleri hakkında araştırmalar yapıyorum. Eğer sen de bu tarz projelerden haberdar olup kaçırmamak istiyorsan kanalıma abone olup bildirim zilini açabilir veya beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsin. Arkadaşlar herkese merhaba. Crytpo RoCCo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte BULLPERKS adlı ön satış platformunu inceleyeceğiz. İDO'lara nasıl katılabileceğimizi, nasıl stake edebileceğimizi, KYC nasıl onaylatabileceğimizi gibi soruların cevaplarını bu video içerisinde bulabileceksiniz. Öncelikle web sitesi bu şekilde. Aşağı doğru indiğimiz zaman projeler kısmı var. Devam ediyor, yaklaşan bitmiş. Buradan bunları takip edebiliyoruz. Daha sonra multi-chain bir platform olduğunu söylüyor. Sıkça sorulan sorular kısmı var. Buradan gelip faydalanabilirsiniz. E-postanızı buraya girip yeni fırsatlar için erken uyarı alabilirsiniz arkadaşlar. Burada Telegram kanallarına ülke ülke girmişler. Türkiye kanalı da var arkadaşlar. Burada hatta admini var, dostum eski diye. Girip ona soru da sorabilirsiniz. Gayet sıcak ve samimi bir arkadaş. Bütün sorulara cevap veriyor. Burada Twitter kanalları vesaire. Burada Join Market Cap var. Sonra buradan Tokenomi'ye girelim arkadaşlar. Tokenomi'yi inceleyelim. Tokenomi kısmına geldiğim zaman arkadaşlar 300 milyon adet toplam BLP tokeninin olduğunu söylüyor. %27.5 hazine, %20 likitte böyle sıralamışlar. Bu şemaya gelip de kendiniz de bakabilirsiniz. Buraları inceleyebilirsiniz. Jeton satışında kime ne kadar pay verdiklerini, bunun vesting takvimini burada yayınlamışlar. Daha sonra aşağı indiğimiz zaman takıma bir yıl uçurum ve ardından ayda 8.33 olarak belirtmişler. Arkadaşlar burada geri alım programı var. Yatırımdaki %3'lük ücret tamamen geri satın almaya gidecek. NFT mağazasının satışlarından elde edilen tüm karlar şirket yatırımlarının karının %10'unu kullanmak. Yani geri alım programı ben anlamadım tam olarak ama anladığım kadarıyla yanlış yönlendirmek de istemiyorum size. Bunlar yani token düştüğü zaman çok fazla düşmemesi için alım yaptıklarını söylüyorlar sanırım. Yani ya da bu fiyatı yükseltmek için bu yani düzenli olarak jeton aldıklarını söylüyorlar. Yani ikisinden biri oluyor. Tabii tam bilmiyorum. Burada tier sistemini göstermişler. Devam ediyoruz.
2 ayda bir jetonların seviyesi ve miktarları gözden geçirilecek ve fiyat artışına bağlı olarak potansiyel olarak değiştirilecektir. Bulls'un kademeler arasında geçiş yapma engelini azaltacak ve yeni insanların kulübe katılmasına izin verecek diye bir cümle kurmuşlar. Yani zamanla duruma göre şerbet yapacaklar yani. Arkadaşlar tier sistemi hakkında şöyle bir bilgilendirme yapalım. 6 katmanlı bir tier sistemine sahip. 1500 PLP, 5000 PLP, 15.000 PLP böyle devam ediyor. Bu miktarlara stake ederek IDO'lara katılabiliyorsunuz. Bakır boğa ortalama 20 dolarlık bir alım hakkına sahip oluyor. Bronz 50 böyle diğerleri katlanarak devam ediyor arkadaşlar. Tier sistemi de bu şekilde. Bullstart'lı sayfasına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada MetaMask'ımızı siteye bağlamamız gerekiyor. MetaMask'ımız yok ise MetaMask oluşturma videomuzu aşağıya linkler kısmına bırakacağım. Oradan MetaMask nasıl oluşturulur diye izleyip MetaMask'ınızı oluşturabilirsiniz. Sonra burada Connect Wallet yani cüzdanı bağla diyoruz. MetaMask seçiyoruz. Şu an MetaMask'ımız bağlandı arkadaşlar. Bununla bitmiyor tabii ki. Şurada login kısmı var. Buradan giriş yapıyoruz. Buradan MetaMask'tan onay istiyor. Yani imza atmamızı istiyor. İmza kısmını da imzalıyoruz arkadaşlar. Onaylıyoruz. Şu an kaydımız oldu. Yani şu an sadece KYC onaylama şeyi kaldı. KYC'miz de sol tarafta gördüğünüz KYC yerinden tıklayıp benimki normalde olduğu için bende o pencere açılmıyor ama sizde burada KYC onaylama yeri açılacak. Buradan KYC'nizi onaylayabilirsiniz. Arkadaşlar Bullperks'te IDO'lara katılmak için, yani ön satışlara katılmak için stake etme iki çeşit. Bir tanesinde kilitli jetonlar butonu var göstergeler panelinde. Kilitli jetonlara tıkladığımız zaman stake etmek istediğimiz miktarı buraya giriyoruz. Kilitleme diyoruz. Ve MetaMask'tan onay geliyor. Kilitliyoruz. Bunun herhangi bir bonusu yok. Yani bunu kilitliyorsun. 1500 tane kilitlediğin zaman 2 ay sonra 1500 olarak alıyorsun. Ama 2 aydan önce çıktığın zaman %20 bir ceza uyguluyorlar arkadaşlar. Bunu göz ardı etmeyin. Buna göre jetonunuzu kilitleyin. Daha sonra burada havuzlar kısmı var. Staking havuzları var. BLP hissesi havuzunu tıklıyorsunuz. Burada açılan pencerede stake etmek istediğiniz miktarı buraya mesela 3000 yazıp deposit deyip MetaMask'tan onay geldiği zaman stake'inizi yapıyorsunuz. Diğerinden farkı bunun süresi 1 yıl arkadaşlar. 90 günden az bir sürede çıkarsanız %31 cezası var. 180 günden az çıkarsanız %25, böyle devam ediyor. Buradaki cezalar kısmında gelip bakarsınız. Hangisi sizin kafanıza yatıyorsa oradaki havuza Paranızı yatırıp şey yapabilirsiniz. Ama buranın şöyle bir şey var. Onu unutmadan söyleyeyim. APY oranı olması gerekiyor. Nerede göremedim APY oranı şu an ben. En başta olması gerekiyordu galiba. Bunda mesela bir APY oranı var. Şu an çıkmadı ama burada normalde bir APY oranı yazması lazım. %13, %15 gibi. Yani 3000 yatırdığınız zaman bir sene sonra 3000'den daha fazla bir pay alıyorsunuz. Yani bunun anlamı bu oluyor. Staking sistemi de bu kadar arkadaşlar. Başka bir anlatacağım bir şey kalmadı. Yine sorularınız varsa, sormak istediğiniz yerler varsa yorumlara yazarsanız ben mutlaka cevap veririm arkadaşlar. Cevapsız bırakmam. Emin olabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim açıkçası. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.